Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falı açılımıyla. Bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Bir yolculuğa çıkacağınızı görüyorum. Ee, burada üç kişi e, niyetlenmişsiniz ama e, ya daha kalabalık, yani beklentinizden daha fazla kişi e, bu yolculuğa çıkacaksınız. Ve e, gittiğiniz yerde sizi bekleyenleriniz var. E, bir rahatsızlık sonucu, yani birinin rahatsız olduğunu görüyorum. İsminde veyahut soy isminde Y, S harfi bulunan kişiler sizi karşılayacaklar. Ve e, orada bir müddet kalabilirsiniz veyahut e, git gelleriniz olabilir aynı yerde. E, maddi açıdan e, biraz daha böyle e, işinizle alakalı kalabalık ortamlarda çalışma imkanı olabilir sizin için ve orada güzel kazançlar elde edebilirsiniz bu aralar diyorum. Yani yaklaşık yirmi yirmi beş güne kadar elinizde elinize geçecek olan bir miktar para olduğunu görüyorum. Yani çalışmalarınızın sonucu kazanacağınız para olacak. Burada bir minibüs veyahut bir otobüs gibi bir araç var görüyorum. Bu araçla alakalı hayırlı şeyler olacak. Yani ya almak istediğiniz bir şey veyahut bir yere ulaşmanıza yardımcı olacak bir araç, bir şeyleri taşımak için olabilir. Bunu ikili bir vade içerisinde halledeceğinizi görüyorum. Bir bayan var, uzun boylu bir bayan. Sizin böyle aileden olabilir veyahut yakınlarınızdan, böyle akraba olarak da görebiliyorum burada. yirmi ikili yaşlarında genç bir bayan olduğunu görüyorum. Bu bayanın size söyleyeceği bir takım önemli bilgiler olacak ama siz bunu kafanıza takmamaya çalışacaksınız. Bir olay gelişecek daha sonrasında, en geç iki hafta içerisinde ve o olay sonucu siz hatırlayacaksınız ki geçmişinize dönerekten bu bayanın size çok önemli bilgiler verdiğini ve e, Bu gelişen olayda da e, sizi yıkamayacaklarını, yani o kadını dinleseniz size e, asla karşı koyamayacaklarını göreceksiniz. Burada yedili bir vade içerisinde işinizle alakalı hayırlı gelişmeler olacaktır. Günlük hayatınızda da bazı değişiklikler olabilir. Siz veyahut kendinize ya da aile içerisinde birisine bir hediye almak isteyebilirsiniz. Böyle sarılabilen bir şey, yani kumaşla alakalı bir şey alabilirsiniz. İsminde T harfi veyahut soy isminde T harfi olan bir kişi size yardımcı olacaktır. Burada iki tane erkeğin görüyorum ki sizinle alakalı bazı konular konuştuklarını arası, aralarında ve bir haber alacaksınız belli bir vade içerisinde, en geç yedi güne kadar, yani bir haftaya kadar. Bu erkeklerden bir haber alacaksınız. Size bir teklifle gelebilirler veyahut yüz yüze söyleyemiyorlarsa da sosyal medya aracılığıyla ya da e, arayaraktan telefonla size bir şekilde ulaşacaklar. Ama siz e, çabuk karar vermek zorunda kalabilirsiniz. E, size söyleyecekleri konuyla alakalı kararınızı ve siz de doğru olanı seçeceksiniz. Onlarla e, bir müddet olaraktan e, askıya aldığınız bir işi artık hayata geçirmek çabasında olacaksınız ve ikili vade içerisinde bu işi de halletmiş olacaksınız. Yaklaşık bir yıl geriye dönerekten bazı konular gündeme gelmiş sevdiğiniz kişilerle, bazı olaylar gelişmiş, yaşanmış, tekrardan kapanmamış konular tekrardan gün yüzüne gelecektir. Ayın on ikisi olabilir, en geç on iki güne kadar bu olay veyahut sözlü e, tartışma gibi bir şey böyle aranızda aynı kişiyle tekrardan gündeme gelecek ve siz artık kararınızı verebilirsiniz. İsminde N harfi var. Bu kişinin, karşınızdaki kişinin bir bayan olduğunu görüyorum. Ve daha sonrasında kararınızı da kalabalık bir ortama bildirebilirsiniz. Hayırlı bir haber olacağını görüyorum. Ailenin büyümesiyle alakalı olacaktır bu haber.
Burada e, bir erkek var. E, sizden yaşça küçük olduğunu görüyorum bu erkeğin. E, bazı sağlık problemleri olduğunu görüyorum ve sizden yardım isteyecektir. Şu anlık için çekinebilir. Çünkü maddi açıdan da zorlandığını görüyorum. O yüzden bir, bir buçuk ay içerisinde en geç bu kişi sizden mecbur kalaraktan sizden yardım isteyecek ve hayırlısıyla e, sağlık problem, problemiyle alakalı siz de o kişiye yardımcı olacağınızı görüyorum. Ama bir an önce bir hekime görünmesi gerekiyor. Çok kişiyle e, tanışmışsınız, çok kişiyle uzun zamandan beri görüşmemişsiniz. Bu kişilerin sorularına e, cevap bulamadığınızı görüyorum. Yani size çok yakın bir zamanda kalabalık ortamda görüyorum ve çok kişiyle e, görüşmüşsünüz ve bu kişilerin size yönelttikleri soruların cevabını aynı şekilde hepsine cevap verdiğinizi görüyorum. Ama bu şey de sizin canınızı sıkıyor. O yüzden e, kafanıza pek takmayın derim. Çünkü e, herkesin kendine göre ayrıyeten hayatı ve ailesi var. O yüzden e, başkalarının sözlerine inanıp kanmayın diyorum. Burada üç kişi bir yere toplanacaksınız ve e, hayırlı bir konu üzerinde konuşacağınızı görüyorum. İki tane çocuk var, karşınıza alacaksınız. O iki çocuğu pişman olduğunuz bazı şeyler var onlarla alakalı. Yani e, yaşanmış bir şey gündeme getirip o, o çocuklara anlatmaya çalışacağınızı görüyorum. Sizden yaşça küçükler. Belirli bir vade içerisinde de, devlet dairesiyle alakalı uzun saçlı, siyah saçlı bir bayandan haber alacaksınız ve bu bayana ulaşmanız biraz zor olduğunu görüyorum. Çünkü yüksek mevki sahibi olan bir kişi. Bir erkeğin yardımıyla o kişiye ulaşabilirsiniz. İsminde İ ve E harfi var bu erkeğin. Belirli bir vade içerisinde ulaşabilirsiniz ki zaten mecbursunuz da. Ne kadar e, çabuk davranırsanız o kadar sizin için hayırlı olacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Siz uyanlara alım kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.